Şimdi ATS'a baktığımız zaman hani kontrolmatiğin grafiği çok güzel duruyor. Şurada bir çanak formasyonunu gerçekleştirmiş. Burada küçük bir çanak diyebiliriz. Oraya bir hemen trendimizi çizeyim. Yani şu seviyeyi kırdıktan sonra bu yukarısı aslında bir dinlenmeye geçti diyebiliriz şu an kontrolmatik için. Hani kontrolmatikte döviz fazlası olan şirketlerden bu arada. Hani dövizdeki bir artış onu da mutlaka işine yarayacaktır. Şimdi daha önce de denediği seviyeler hani kontrolmatiğin hani 170 civarı çok kritik oluyor. Çünkü yani 170'in üzerine bakarsanız 1, 2, 3, hatta şunu da sayarsak 4. Yani 4 kere geçip üzerine kalıcı sağlanmamış. Eğer kontrolmatik 170'in üstüne geçer, orada böyle güzel bir boğa mum formasyonunda geçerse orayı yani daha yukarıda rahatlıkla konuşabiliriz. Rahatlıkla. Ama tekrardan buradan dönerse şu şekilde yapacağım. Yani tekrardan buradan dönerse kontrol gene şu bantta hareketlerine devam etmeye başlayacaktır. Aşağıda zaten güçlü destek noktaları da var. Yani burada 71'imiz var, burada 50'miz var, burada 200'ümüz var. Yani onları tekrardan denedikten sonra yukarı gitme ihtimali olan şirketlerden biri oluyor. Hani kontrolmatik dikkat edeceğimiz seviyeler hani 145 altına kapanış olmasın. 170'i de geçerse hareket daha da yukarı doğru gidebilir diyebiliriz.
Peki Smart G var.